Merhaba değerli izleyenlerimiz, Didim Yeni Mahalle'deyiz. Didim Yeni Mahalle'de Turizm Otelcilik, Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi, Cumartesi Pazarı, Hastane, hemen arkamız Carrefour'sa ve Alem 4 Restoran, hemen aşağımız Amerikan Kültür Koleji, Altınkum plajıdır. Ve burada size şu an harika bir lokasyonda harika bir dubleks tanıtmaya geldik. Dubleksimiz hemen güney, doğu, batı cepheli 4+1 full eşyalı, her odasında klima bulunan, A'dan Z'ye sadece valizinizi alıp gelebileceğiniz masrafsız dubleksimizi tanıtmaya geldik. Lokasyon olarak çok güzel bir lokasyondayız. Binamızın girişi basamak yok efendim, hemen rampalı sistemle çıkartıyorsunuz. Aynı zamanda siz de komşularınızın yaptığı gibi elektrikli bisikletiniz veyahut da bisikletiniz varsa buraya park edebiliyorsunuz. Dış peyzajımız güzel, temizli, düzenli bir binadayız değerli izleyenlerimiz. Hemen sağ tarafta da çiçeklerimiz, ağaçlandırmalarımız mevcut. Buradan dubleksimize yavaş yavaş çıkalım. 4+1 full eşyalı, her odasında klima bulunan, plaja ve tüm ihtiyaç alanları yürüme mesafesinde bulunan 4+1 full eşyalı, tekrardan söylüyorum, her şeyiyle tüm eşyalara sahip olan dubleksimizi yavaş yavaş çıkıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, iki kat merdivenden çıktığımızda dubleks dairemize ulaşabiliyoruz. Dubleks dairemizin kapısında hemen demir korkuluğumuz mevcut. Aynı zamanda girdiğimizde çok geniş bir holümüz var. İlk katta 2 oda, 1 WC banyomuz. Yukarıda ise 2 oda, 1 salon mutfak, 1 WC banyo ve terasımız bulunuyor değerli izleyenlerimiz. Şimdi holümüzden küçük çocuk odasına geçtiğimiz zaman burada iki kişilik tek yatağımız var. Tek kişilik iki tane yatağımız var. Komodinimiz mevcut. Aynı zamanda güneş alan bir cephedeyiz. Yine buradan içeri doğru geldiğimiz zaman dolabınızı ve eşyalarınızı koyabileceğiniz ekstra bir alan bırakılmış diğer dublekslere nazaran. Full eşyalı olduğunu söylemiştik. Bu da eşyaların hepsi kalacak. Aynı zamanda klimamız da mevcut değerli izleyenlerimiz. Buradan holümüze geçtiğimiz zaman yine diğer çocuk odasına geçiyoruz. Çocuk odasına baktığımız zaman değerli izleyenlerimiz burada evimizin her odasında alarm sistemlerimiz mevcut. Efe kardeşimizden alarm sistemini çekmesini rica ediyorum. Çektiğimiz zaman göreceksiniz. Burada oturan kişi kendini alıp oturduğu için yıllar boyu buradan satıp kendisi villaya geçmek istedi. O yüzden bu dubleksi satıyor şu anda değerli izleyenlerimiz. Yine burada iki tane tek kişilik yatağımız mevcut, komodinlerimiz mevcut, aynalı dolaplarımız mevcut. Yine burada bir adet büyük dolabımız mevcut. Dolabın içinde de aynı zamanda Bulustan marka çelik kasamız mevcut değerli izleyenlerimiz. Kasamız da aynı zamanda güzel bir özellik, değerli eşyalarınızı koyabileceğiniz bir kasa. İlk kattaki WC lavabomuz merdiven altı WC lavabo. Efe kardeşimden rica ediyoruz içeri girip çekmesi için. İlk kattaki ayak altı kullanabileceğiniz WC lavabomuzu görüyorsunuz. Bu merdiven altı boşluğunu değerlendirmek için yapılmış değerli izleyenlerimiz. Şimdi çıktığımız zaman sağda çok güzel halatlı, altın renginde desenli ve etrafında çerçeveler bulunan güzel bir merdiven boşluğu bırakılmış. Ve yine alüminyum korkuluklarımız da altın rengine boyanmış değerli izleyenlerimiz. Geniş bir merdiven. Buradan eşyalarınızı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Yine siyah ve altın demir renklerle demir korkuluklarımız boyanmış değerli izleyenlerimiz. Çok geniş bir hol. Efe kardeşimiz buradan rica ettiğimiz zaman hol Alanını görmeniz için L şeklinde uzanan çok geniş bir holümüz var. Yine salon mutfağa geçmeden önce odalardan devam etmek istiyorum değerli izleyenlerimiz. Burada yine kullanabileceğiniz çocuk odamız mevcut. Burayı daha çok su masası, çalışma odası ve bir ufak oturma odası, gereksiz eşyaları koymak için yapmış kendini. Siz yine buraya ekstradan kendi odanızı kurabilirsiniz değerli izleyenlerimiz. Tüm eşyalarımızın kaldığını tekrar belirtelim. Buradan yine diğer odaya geçtiğimiz takdirde ise yine iki tane tek kişilik yatağımız var. Burada komodinlerimiz mevcut, dolabımız mevcut. Yine bu odada da klimamız var. Hemen hemen her odamızda klimamız var değerli izleyenlerimiz. Ve yine buradan ana WC, lavabo, banyoya geçtiğimizde çok geniş bir WC, lavabo, banyo bizleri karşılıyor. Aşağıdaki WC lavabonun merdiven altı, ayak altı kullanabileceğinizi söylemiştik. Burada Hotpink Ariston marka çamaşır makinemiz mevcut. Yine Besa marka ısı pompamız mevcut. Ve Kilton dolabımız, klozet yerlerimiz ayrılmış. Yine aynalı dolabımızda iki adet spot lambamız var. Ve çok geniş jacuzzi'li duşakabin şeklinde kullanabileceğiniz yine banyomuz mevcut değerli izleyenlerimiz. Yine burada havalandırması da çok güzel bir şekilde havalandırıyor. Yine holümüzden salonumuza geçtiğimizde değerli izleyenlerimiz geniş bir salon. Yükseklik olarak çok yüksek. Baktığımız zaman yerlerimiz parke ve oturma grupları çok şık. Mutfağımız boydan boya kullanabileceğiniz şekilde. Yüksekliğimiz çok iyi. Samsung marka klimamız var ve her tarafında spot lambalarımız mevcut. Yine ayrıyetten iki adet de avizelerimiz mevcut. Burada yapacağınız tek masraf boya badana işlemleridir ki onlar da yeni duruyor değerli izleyenlerimiz. Baktığınız zaman buzdolabı makinemiz, mikrodalga fırınımız, Esko marka fırın, ankastre ocak yerimiz mevcut. Yine dolaplarımız ilk günkü gibi tertemiz kullanabileceğiniz vaziyette, hiç değiştirmenize gerek yok. Yine üstünde kullanılan mermer tezgahımız çok güzel, hiç masrafsız değerli izleyenlerimiz. Televizyonun tepsisi karşı tarafa geldiğinde çok güzel bir oturma alanı bizleri karşılıyor. Hem bu salonumuzdan hem de holümüzden terasımıza çıkış var değerli izleyenlerimiz. Biz tekrardan sizlere üst katı göstermek amacıyla holden terasımıza çıkalım ve genişliğimizde odalarımızın büyüklüğünü görebilirsiniz değerli izleyenlerimiz. 4+1 eşyalı Altınkum plajına yürüme mesafesinde Büyük Carrefour'sa Ali 24 restoranın arka tarafında. Aynı zamanda burada Anadolu Lisesi ve Turizm Lisesi olmak üzere iki adet lisemiz var. Hemen ileride İmam Hatip Okulumuz var. Cumartesi pazarında hastane yürüme mesafesindesiniz. Lokasyon ve dubleksin kullanımı açısından harika bir dubleks. İnanın bu lokasyonlarda böyle bu fiyatlara dubleks gerçekten bulmak biraz zor ve biz bir tane sizler için bulduk ve hemen çekimi yapmaya geldik. Görmüş olduğunuz gibi terasımızın pergolesi hazır ve yine boydan boya kullanabileceğiniz çok geniş bir alan var değerli izleyenlerimiz. Bu dubleksimizin alanını da dilerseniz etrafını kapatabilirsiniz ya da sadece pergole olan kısmı kapattığınızda burayı kullanabilirsiniz. Yine etrafında çok geniş bir alan sizlere kalıyor. Görmüş olduğunuz eşyaların hepsi kalıyor. Lokasyondan bahsettik. Şimdi fiyatına geldiğimizde ise 1 milyon 650 bin TL. 1 milyon 650 bin TL'den pazarlığımız var. Bu tarz dublekslerimiz ve diğer portföy seçeneklerimiz için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.